arkadaşlar bir Osmanlı spahi türleri boyadım. Şu an bir boyuk Osmanlı minyatür ordusu boyuyorum. Bugün bir Türkçe konuşma video yapmak istiyorum ama Türkçe konuşmayım kötüdür. Ama deneyeceğim. Evet. Bunlar miniatureler 15 mm. milimetre. tamam ta, tamamını uh, boyuyorum. Uh, ve uh, uh, çok uh, daha var. Evet. Uh, teşekkürler. Uh, ve güle güle